Sobayı yaktım. Ezanı bekledim. Televizyonu açmadım. Ezan okundu. Annesi oruç tutuyor. Uyanmasın dedim. Neydi? Televizyon açtım. Namazdan sonra altyazı geçti. Yalova diye.
Evet.
Yalova diye buram köz gibi oldu be. <laughs> Hey gitti. Buraya damladı zaten. Telefon açtım. Telefona ulaşamadım. Benim oğlum gitti diye buraya düştü o. <laughs>
Tamam amca, sakin ol.
Aradım, ulaşamadım.
Tamam.
Allah mekanı cennet olsun. Allah başka kimseye evlat acısı göstermesin.
Oğlum, iki, ikinci oğlum getirdi. Geldi eve. O duymuş, o söyledi bize. Abim şehit olmuş dedi direkt, ne diyecek? Yıkıldık zaten, mahvolduk. Öyle bir şey başıma geleceğini hiç tahmin etmiyordum, beklemiyordum zaten. Çok zor, çok zor, dayanılacak gibi değil. Allah'ım yardımcımız olsun. Torunum şeyde, ölenin o kızı.
Evet.
Babam şehit olmuş hala dedi. Oradan böyle da dağılıyor işte haber. O da abisini arıyor. Abisi geliyor. Geliyor bize. O izah ediyor işte durumu. Emekli günü geldi. Seneyi geçti. Bir sene daha çalıştı. Hala çalışacaktı işte. Kızı yüksek lisans görüyordu. Çocuğumu dedi görev sahibi yapayım dedi. Bir tane çocuğu var, bir kızı var. Öyle. Ne yapacağız?